Merhaba değerli izleyiciler, Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Başarılı çiftler, güzel oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber kanalımda hoş bulduk. Muhteşem ikiliden yeni görüntüler, aşk dolu paylaşımlar geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan çiftleri izlemeye, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kanalıma yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.